Herkese merhaba. Bugün sizlere Olive sıfır nokta iki adlı video düzenleme yazılımını tanıtacağım. Açık kaynak kodlu ve tamamen ücretsiz bir program olan Olive, özellikle hafifliği ve sunduğu profesyonel araçlarla dikkat çekiyor. Eğer video düzenleme ile ilgileniyorsanız ama pahalı yazılımlar kullanmak istemiyorsanız Olive sizin için harika bir seçenek olabilir. Devam edelim. Olive sıfır nokta iki nedir? Olive sıfır nokta iki geleneksel video düzenleme programlarına farklı olarak düğüm tabanlı bir sistem kullanıyor. Bu efektleri ve düzenlemeleri daha esnek bir şekilde uygulamanıza olanak tanıyor. Aynı zamanda G P U hızlandırması ve gelişmiş renk düzenleme gibi özellikleri de mevcut. Ekran kartı olarak dahili G P U, yani ekran kartı olmasa bile bu programı çalıştırabilirsiniz. Önerilen ise Nvidia G T X bin altı yüz veya A M D R X beş yüz seksen veya üzeri. Depolama olarak on gigabayt boş olan H D D, yirmi gigabayt boş olan S S D önerilendir. Ekran çözünürlüğü bin üç yüz altmış altı by yedi yüz altmış sekiz, önerilen gereksinim ise bin dokuz yüz yirmi by bin sekiz yüz veya üzeridir. Olive sıfır nokta iki nereden indirilebilir? Olive'in resmi web sitesinden veya alternatif olarak GitHub sayfasından en son sürümü indirebilirsiniz. Şimdi bunlara bir göz atalım. Burada Olive'in web sitesinde görüyorsunuz. Try Olive diyerek burada Windows'un installer altmış dört bit olarak onun installer'ı, yani setup'ını indirebilirsiniz veya portable olarak direkt setup'sız indirebilirsiniz. Diğerleri ise Mac ve Linux içinde bulunmaktadır. Windows'a girip Portable Installer, ben installer'ı indiriyorum. Yaklaşık beş saniye bekletiyor ama bakın bende böyle bir hata var. Ben bunu indiremiyorum. Bunu yerine her böyle hata oluyorsa onun GitHub sayfasında oradaki linkten Access'e tıklayarak burada Olive sekiz A C yüz doksan bir H Windows X seksen altı altmış dört X S'yi indirebilirsiniz. Bunu indirdikten sonra ben bunu indirdim, iptal ediyorum. Bunu indirdikten sonra masaüstünüze gelip Olive Setup dosyasını açıyoruz. Sonra evet tıklayıp Next, I agree, Next dedikten sonra Install'a tıklıyoruz. Ben de yüklü olduğu için bunu yapmayacağım. Sonra Olive'e direkt olarak giriş yapıyorsunuz. Bunu kapatıyorum. Evet, buraya geldiğimizde bize dört farklı alan karşılıyor. İlk olarak kendi bu dosya aktarma yerimize gidiyoruz. Buraya çift tıklıyoruz ve burada kendi videomuzu aktarıyoruz. Mesela ben uzaya aktaracağım buraya. Burada süre var, yani bu videonun ne kadar süre olduğunu, oranı yirmi dört F P S'lik bir video. Modifiye ise ne zaman düzenlendiği, create ne zaman oluşturuldu, yani buraya aktarıldığı. Ben şimdi buradan bunu alıp buraya aktaracağım. Burada ya otomatik olarak veya manuel olarak aktarabiliyorsun. Ben manuel olarak aktaracağım. Burada videonun genişliği ve yüksekliği var. Bunu ise elleyebilirsiniz. Ben ellemeyeceğim. Burada olan F P S var. altmış F P S ama en iyisi de ben altmış F P S yapacağım. Sizi bilmiyorum.
Ondan sonra burada bir ismini değiştirebiliyoruz. Ben onun ismini uzay yapacağım. Ve devam ediyorum. Burada ses ve preview yeri var. Bunları isterseniz elleyebilirsiniz. Ben ellemeyeceğim. Buraya geldiğimizde ise uzayım ve M P dördü var ama bunun şu an bir müziği yok. Buna bir müzik eklememiz gerekiyor. Buraya hem müziğimizi ekleyelim. Ben Nightfall'ı ekleyeceğim buraya ve bunu buradan direkt buraya sürükleyerek mü-, müziğimizi oluşturmuş olacağım. Mesela şu an izlediğiniz gibi müzikli bir şekilde. Ardından ise buradaki Razor tool'umuza tıklıyoruz ve tam şuradan tıklayarak bunu kesebiliyoruz. Ve ardından ise bunu delete, klavyemizdeki delete tuşuna tıklayarak silebiliriz veya buna sağ tıklayıp buradaki sil tuşuna tıklayabiliriz. Böylece videomuzla müziğimiz birbirine uyumlu oldu. Şimdi sonra source'a bakalım. Burada Enabled ve Muted kısmı var. Enabled bunu etkinleştirip etkinleştirmediğimizde yapıyor. Yani şey etkin şu an. Mute ise yani susturulmuş olarak geçiyor. Ama tıkladığında videomuz susturulmuş, yani yok oluyor burada. Tıklayınca geri geliyor. Müzikte de aynı şekilde aynı şey geçerli. Burada ise parametremiz burası. Node Editor'da stretch gibi düşünün. Buraya mesela effect deyip, pardon, effect demişim. Bu artıya tıklayıp filter gibi bir sürü özellik var. Filter'a tıklayıp böyle bir şey eklediğinizde direkt olarak stretch gibi ekleyebiliyorsunuz buraya. Bir footage yeri var. Buraya ise mesela başka bir video yükleyebiliyorum ben buraya. Şunu ekleyeyim yine buraya. Ama ise farklı şeyler olduğu için burada en sade halini görüyoruz. Şu an işimiz olmadığı için kapatıyorum. Bu ikisiyle devam edeceğiz. Ardından ise baktığımızda başka tool'larım arası baktığımız burada işaretçi aracımız var. Selecting tool'umuz. Tık, tek tek tıklayarak böyle seçimimize yarıyor. Burada ise daha farklı bir şeyimiz Track Select Tools. Bu tüm elemanları sağa veya sola istediğin şekilde koyabiliyor. Yani ben buraya koyup video başlatırsam siyah ekran soyum zamanı geldiğinde başlamış oluyor. Bunu geri olarak en başına alıyorum ki devam etmek için. Buraya geldiğimde ise bu var. Bu ise belli bir evi seçip aynı şekilde Enable the Muted çıkıyor. Buna tıkladığımda sadece oraya etki ediyor, başka yere etki etmiyor. Buna geldiğimde ise bu kesim, yani şu Razor tool'umuz, yani kesme aracımız, kestiğimiz bir yerden sonra bununla birlikte böyle büyütüp böyle de geri yerine alabiliyoruz. Hemen geri alalım. Burada ise bu tool'umuz var. Bu ise sadece diğerinin aksine sadece tek bir elemanı daha fa-, farklı şey yapabiliyorsun, daha ileri götürebiliyorsun veya farklı bir yere alabiliyorsun. Burada ise daha devamlı daha farklı araştırma var. Siz bakabilirsiniz. Burada yine el aracı var. Bu gezinmemize yarıyor. Bu ise büyütmemize falan filan. Ben şimdi belli bir yerini keseceğim. Tam olarak şuradan. Kestikten sonra şu aracımıza tıklayarak Transition'dan Cross Dissolve ile bir geçiş ayarlayacağım buraya şu şekilde. Bu geçişten sonra ise şöyle göstereyim size.
Hafif bir geçiş oluyor, pek fark edilmiyor. Bu video açtığımda daha fark ediyor. Bu aslında çok şey işine yarıyor. Bunun yerine diğerini kullanıyor. Yani şunu kullanabiliriz. Transition'dan Dip to Color seçip bunu kullanmak daha mantıklı olabilir. Çünkü bu siyah renkten başlayıp geri şey yapıyor. Şu şekilde aynen. Bu belki daha mantıklı olabilir. İlk olarak bunu yapacağım. Yeniden keselim şurayı. Buraya kestim. Geldim Transition'dan Dip to Color. Şu şekilde buraya bunu koyuyorum. Başlatalım. Tam da çok bir şekilde çalışıyor. Şimdi ise ben buraya daha farklı şey eklemek istiyorum. Mesela şuraya tıklayıp e, uzay gemisine ekleyelim. Direkt bunu direkt buraya sürüklüyorsunuz. Ben tam şuraya alacağım. Buraya aldıktan sonra ise imajıma gelip şunu daha da büyütebilirim. Şu şekilde. Büyüttüğümde bu araçta bak şurada duruyor. Bunu şöyle isme gibi elleyebiliyorum. Büyüyor. Farklı bir tıkladığımda böyle değerlerini de şey, şeyini ayarlayabiliyoruz yönünü. Ben bunu şimdilik şöyle daha videonun gerisine alacağım. Size şuraya göstereyim. Pozisyon yeri var. Mesela bu pozisyonu eksilerde, yani videonun dışında. Burada şu saat mi var. Buna tıkladıktan sonra ilk yeri burası. Ardından ise ben diyorum ki buna buradan daha buraya gelsin. Yani ikinci yerde tam olarak şurası olsun istiyorum. Böyle yaptığımda ise aynı şekilde evet olmuş şimdi. Ve böylece uzay gemimizin buradan oraya hızlı gitmesini sağlayabiliyoruz. Şu şekilde buradan oraya doğru gidiyor. Ama ben bunu videonun ta şeyinde tamamında olması istediğim için onun daha farklı bir çözümü olacak. Şunu siliyoruz, yani şey yapalım, teze atalım birazcık. Bunu ta en başa alıyorum. Ondan sonra ilk alanımı seçiyorum. Devam ettiriyorum. Bunu ise daha ileriye alayım. Yani şuraya alayım. Şimdi olacaktır muhtemelen. Yani bak şu an daha yavaş şekilde daha ileriye gidiyor ve daha güzel bir şekilde. Bir de aracımız olan şeylerine bakalım. Yine şuradan keselim burayı. Mesela tam olarak şuradan kesmek istiyorum. Buraya yine bir şey ekleyebiliriz ama şu an eklemeyeceğim. Buna gelip tıklayamıyorum. Ben tıkladıktan sonra Node'ye gelip burada artı işaretimiz var. Buradan filter'a tıklayarak ben blur'u koyacağım buraya. Bu şekilde. Bunu tam olarak şuraya ekledikten sonra bak burası daha blurlanmış oldu. Tam olarak şurası. Buradan sonra ise ben şu transition'dan dip to color seçip şunu şuraya koyduğumda, hatta dip to color değil de cross'u koyacağım. Bunu koyduğumda daha güzel belirgin şekilde olacak. Şu an burada bulanıkken daha şekilde diğerine geçiyor. Gördüğünüz gibi.
Ayrıca şunu belki daha yükseltebiliriz bence. Yani şöyle elimizden şunu daha ileriye alabiliriz. Şunu da kısabiliriz. Şu şekilde. Şunu da küçültebiliriz aynı şekilde. Ben şunu büyüteceğim. Aynen şu şekilde. Biraz fazla oldu, ben daha sonra ayarlayabiliriz. Şimdi ise bunu daha farklı şekilde yönlendireceğim. Buradan rotation yani yönünü bir kere tıklayacağım. Bu ilk hali. Sonra devam ettireceğim birazcık. Uzay mesela gitsin. Sonlara doğru ise şunu şöyle daha döndüreceğim. Bu henüz yeni bir program olduğu için böyle kasmalar normal. Şöyle daha döndürmek istiyorum mesela. Şöyle döndürdüm ve devam ettiriyorum. Bakalım nasıl olmuş. Böyle şekilde dönüyor ve daha farklı gidiyor. Hatta baştan izleyelim. Gidiyor, dönüyor ve devam ediyor. Şimdi ise uzay gemisinin belli bir geldiğinde daha hızlanmasını istiyorum. Mesela tam olarak şurada bir yerde olsun, tam olarak burada olsun. Hemen burayı kesiyorum şu şekilde. Kestikten sonra buna tıklayıp sağ tıklıyorum ve Speed Duration'a tıklıyorum. Buradan ise şunu yükseltiyorum. yüz kırk iki olsun. Otomatik olarak daha hızlanmış. Ben böyle daha şey yapacağım. Mesela tam olarak nerede geliyor? Şurada bir yerde geliyor. Buraya kadar kısıyorum şu şekilde. Ardından ise bu gittikten sonra arkasına text koymak istiyorum. Yani başlık koyacağım. Bunu alıp tam olarak şurayı seçiyorum. Ardından ise buna tıklıyorum. Hemen image'ime tıklayayım. Şöyle şuna tıklayıp ismini izlediğiniz için teşekkürler yapıyorum. Ardından tamamını alıp tam ortalıyorum ve şunu da yükseltiyorum. yüz elli yapacağım. Ve bunu da Mongolian olsun. Şurada dışarıya alıyorum. Ardından ise buradaki position'ı sağ tıklıyor, şeye tıklıyorum. Ardından ise belki ileri geliyorum. Bunu şöyle alıyorum. Evet, tamamdır oldu. Bakalım. Geliyor. Evet. Hatta bunun rengini de daha değişik bir renk yapabiliriz. Şöyle. Tam olarak almamız gerekiyor. Evet, oldu. İzleyelim bir kere daha. Şimdi ise bunu döndürmüştük. Bir tane daha oluşturup bir tane daha döndürebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, dönüyor gördüğünüz gibi. Ardından ise buraya geçiyor. Şöyle daha şu uzatabiliriz. Tamamdır, çok güzel oldu. Şimdi ise dosyamızı kaydetmek için dosyaya tıklayın. Ben export deyip medyaya tıkladıktan sonra burada bir sürü şey var. Bunların çoğunu ilk başta gördünüz zaten. Ben burada ismini değiştireceğim. Mesela şöyle yapacağım. Ardından ise ihraç diyerek bunu indirmeye başlıyorum. Birazcık uzun sürebilir. Şimdi slayta geçelim. Olive sıfır nokta ikinin temel ve dikkat çekici özellikleri: düğüm, node tabanlı düzenleme, katman bazlı geleneksel sistem yerine esnek bir yapıya sahiptir. G P U hızlandırması daha akıcı bir düzenleme deneyimi sunar. Gelişmiş renk düzenleme, L U T desteği ve renk düzeltme araçları içerir. Ses düzeltme, çok kanallı ses desteğiyle profesyonel düzenleme imkanı. Desteklenen formatlar M P dört, A V, M O V gibi yaygın video formatları destekler. M P dört özelliklerini çok ileri çıkartır. Efekt ve geçişler, profesyonel görünümlü videolar için gelişmiş efektler de geçişler. Devam ediyorum hemencik. Sonuç. Genel olarak Olive sıfır nokta iki özellikle ücretsiz bir video düzenleyicisi arayanlar için harika bir alternatif. Henüz geliştirilme aşamasında olduğu için bazı eksiklikler ve hatalar olabilir. Ancak güçlü özellikleri sayesinde gelecek vadeden bir yazılım diyebiliriz. Eğer video düzenlemeye başlamak istiyorsanız veya alternatif bir yazılım istiyor, arıyorsanız Olive sıfır nokta iki kesinlikle denemeye değer. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın, görüşürüz.